Arkadaşlarım hepinize merhaba. Yeniden kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taclarımı göstereceğim. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi başlıyorum tacımı göstermeye. Tamam mı? Arkadaşlar bakın. Burada. Nasıl arkadaşlar burada tacım güzel mi? Böyle takıyorsunuz böyle. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu bana. Değil mi? Belki güzel oldu sayılmaz arkadaşlar. Burada da renkli tacım var arkadaşlar. Bu böyle takıyorsunuz. Ben böyle bebek gibi oluyorum arkadaşlar. Çünkü genç kız oldum ya ondan. Bakın burada da simler var arkadaşlar. Böyle takıyorsunuz. Ben böyle güzel olmuyorum arkadaşlar. Taclarla çok güzel olmuyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın renkli boncuklara. Parlıyor arkadaşlar. Parlıyor. Arkadaşlar bunlar bana hiç yakışmıyor. İnanın ki arkadaşlar bunları siz markette göreceksiniz tacları. Arkadaşlar hiç video çekemiyorum bu aralar. Size söz verdiğim gibi videolar çekemiyorum. Çünkü niye çekemedim diye soracak olursanız video sayım azaldı çünkü. Bu abone sayım azaldı arkadaşlar. Bana abone verin arkadaşlar, tamam mı? Abonenize ihtiyacım var çünkü. Tamam mı arkadaşlar? Abone olun kanalıma arkadaşlar. Kaç kişi abone olursa ben de o kadar çok kişiye güveneceğim arkadaşlar ve video çekeceğim. Ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun, pil tuşumu açın arkadaşlar. Ben de videolar çekmeye devam edeyim arkadaşlar, tamam mı? Tamam arkadaşlar. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın arkadaşlar, tamam mı? Bildirimleri ne kadar çok açarsanız ben de o kadar çok video çekeceğim arkadaşlar, tamam mı? Tamam arkadaşlar.